Bu videoda sizlere Instagram sayfanızı Facebook'a nasıl bağlayacağınızı, Facebook üzerinden Instagram'a reklam için nasıl ödeme yapacağınızı ve sosyal medya ağına borçlanmanız durumunda ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Instagram kullanıcıların en sık karşılaştığı sorunlar ve çözümler adlı videonun ilk bölümünde Instagram hesabına gelen bir blokenin nasıl kaldıracağını ve shadow ban'a düşerseniz ne yapmanız gerektiğini anlatmıştım. Açıklama kısmında bu videonun linkini görebilirsiniz. Şimdi az önce bahsettiğim konulara dönelim. Bu videoda size sorunlarınızı çözmeye yardımcı olacak adım adım talimatlar vereceğim. Ama konuya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri tıklamayı unutmayın. Sayfanızı Facebook'a bağlayamıyor musunuz? Aslında bu işlem çok basit. Birkaç dakika içinde bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı size anlatacağım. Ama önce bunun neden gerekli olduğunu bir öğrenelim. Bunun için dört sağlam neden var. İlk olarak Instagram'da coğrafi konumlar oluşturabilirsiniz. Kendi coğrafi etiketinizi oluşturmak istiyorsanız Instagram profilinizi Facebook'a bağlamadan bunu yapamazsınız. İkinci sebep ortak içerik paylaşımı. Instagram hesabından paylaştığınız bir içerik otomatik olarak Facebook sayfasında da paylaşılır veya tam tersi. Üçüncü sebep Instagram profilinin reklam ve tanıtımını yapabilirsiniz. Facebook reklam hesabı aracılığıyla kullanıcılar Instagram için reklamlar oluşturabilir. Dördüncü ve son sebep ise bağlı hesaplara Instagram şifresiyle giriş yapabilirsiniz. Sayfaya giriş bilgilerinizi unutmanız durumunda bu çok kullanışlı olacaktır. Şimdi gelelim ana konuya. Instagram'ı Facebook'a nasıl bağlarız? İşte adım adım talimatlar. Instagram'ı Facebook'a bağlamak için iki seçeneğiniz var. Birincisi telefondan, ikincisi bilgisayardan bağlama. Telefondan Instagram hesabını bağlama. Öncelikle daha önce yapmadıysanız Facebook uygulamasını akıllı telefonunuza indirin ve kurun. Kişisel hesabınızdan oturum açın. Daha sonra Instagram'ı açın ve profil ayarlarınıza girin. Ayarlarda hesap bölümüne gidin. Buradan başka uygulamalarda paylaşım seçeneğini seçin. Önceden buranın ismi bağlı hesaplar bölümüydü. Sosyal medya ağlarının bir listesi açılacak. Buradan Facebook'u seçin. İlk işlemi yerine getirdiyseniz, yani Facebook uygulamasını indirip hesabınıza giriş yaptıysanız, geriye sadece uygulama üzerinden işlemi onaylamak kalıyor. İki platform arasında senkronizasyon otomatik olarak yapılacaktır. Facebook uygulamasının telefona yüklü olmaması halinde bir tarayıcı açılır. Facebook hesap bilgilerinizi, yani şifre ve kullanıcı adınızı buraya yazın ve giriş yap butonuna tıklayın. Böylece hesabınız Facebook'a bağlanmış olacaktır. Şimdi de hesabınız bilgisayar üzerinden nasıl bağlanacağını bir bakalım. Instagram Facebook'a bilgisayardan bağlamak için Facebook'ta işletme hesabınızın olması gerekir. Yeni bir hesap oluşturabilir ya da mevcut hesabınızı dönüştürebilirsiniz.
İşletme hesabını açın ve ayarlar kısmına gelin. Buton kapağın üzerinde yer alır. Ayarlarda Instagram bölümüne gidin ve hesabı bağla butonuna tıklayın. Ardından bir onay penceresi açılacaktır. Bilgisayarınızdan Instagram hesabınıza zaten giriş yaptıysanız devam düğmesine tıklamanız yeterlidir. Ancak giriş yapmadıysanız senkronizasyonu tamamlamak için Instagram kullanıcı adınızı ve şifrenizi girin. Coğrafi konumlar oluşturmak için kişisel profilinizi bir yazar hesabı veya bir işletme hesabı olarak değiştirmeniz gerektiğini belirtmek isterim. İşletme hesabımı Facebook'a nasıl bağlarım? Bunu yapmak için akıllı telefonunuzda Instagram uygulamasını açın ve ana profil sayfasına gidin. Profili düzenle butonuna tıklayın. Herkese açık işletme bilgileri bölümünde sayfa butonuna gidin. Facebook sayfanı bağla başlığıyla bir penceresi açılır. Seçeneklerden birini seçin. Yeni bir Facebook sayfası oluşturun veya mevcut bir sayfayı bağlayın. Eğer ikinci seçeneği seçtiyseniz, yani zaten Facebook işletme hesabınız var demektir. Sadece listeden gerekli sayfayı seçmeniz ve bitir butonuna tıklamanız yeterlidir. İşte bu kadar. Birkaç işlem yaparak sayfalarınızı senkronize bir şekilde çalışır hale getirdiniz. Hesabınızı bağlama işlemi sırasında sorun mu yaşıyorsunuz? Evet, bazen kullanıcılar bu işlemi yaparken bir sorunla karşılaşabiliyor. Instagram hesabı Facebook'a bağlanmıyor. Sistem çöküyor. Peki böyle bir durumda ne yapmak gerekiyor? Problemi çözmek için birkaç alternatif mevcut. Birincisi, hesabı bağlama işlemi sırasında sayfalarınızın kullanıcı adı ve şifresinin doğru girip girmediğinizi kontrol edin. İkincisi, akıllı telefonunuzu yeniden başlatın ve hesaplarınızı tekrar bağlamayı deneyin. Üçüncüsü, Instagram ayarlarına bakın. Daha önce başka bir hesaba zaten bağlanmış olabilirsiniz. Sosyal ağlar listesinde mevcut bağlı hesaplarınızın kontrol edebilirsiniz. Instagram'ın Facebook bağlantısını kaldırmak istediğinizde ne yapmalısınız? Mesela Facebook profiliniz engellendiyse veya hesabınızı değiştirmeye karar verdiyseniz senkronizasyonu kapatmak isteyebilirsiniz. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. İlk seçenek, akıllı telefonunuzda uygulamayı açın ve ayarlara gidin. Hesap ve sonra başka uygulamalarda paylaşın sekmesine gidin ve buradan Facebook'u seçin. Açılan pencerede bağlantıyı kaldıra tıklayın. İkinci seçenek, Facebook işletme hesabı ayarlarınıza gidin. Instagram bölümüne tıklayın. Sayfanın alt kısmında Instagram hesabını kaldırın seçeneği göreceksiniz. Bağlantıyı kaldır butonuna tıklayın. Umarım yapabilmişsinizdir. Aklınıza takılan sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Şimdi Instagram kullanıcıların sıklıkla merak ettiği bir diğer soruya geçelim. Facebook üzerinden Instagram'a reklam için nasıl ödeme yapılır ve borçlanma durumunda ne yapılmalı? Instagram'ın reklam araçları Facebook ile çok sıkı bir şekilde entegre edilmiştir. Bu nedenle işletme hesabı sahipleri Facebook sayfalarını Instagram'daki hesaplarına bağlayabilir ve Tanıtımını yaptıkları Instagram gönderileri için Facebook reklam hesabı üzerinden ödeme yapabilirler. Hesapları nasıl bağlayacağınızı videonun başında zaten anlattım. Şimdi Instagram'a reklam için nasıl ödeme yapacağınızı bir birlikte inceleyelim. Reklam gösterimleri için ödemeyi Facebook üzerinden yapmayı planlıyorsanız Ads Manager yani reklam yöneticisini kullanın. Ödeme ayarlarına gidin ve uygun bir ödeme yöntemi ekleyin. Ads Manager üzerinden aldığınız reklam hizmetleri için ödemeyi kredi kartı veya bankamatik kartla yapabilirsiniz. Eklediğiniz ödeme yöntemi şablon olarak kaydedilecektir. İleride değiştirebilir ya da silebilirsiniz. Instagram üzerinden reklam ödemesi yapmak için şu adımları izlemeniz gerekir. Ayarlara gidin, İşletmeye tıklayın ve tanıtım ödemelerine girin. Uygun bir ödeme yöntemi belirtin. Ödeme seçenekleri Ads Manager'dakilerle aynıdır. Ayrıca eğer Instagram'daki reklam hesabının ödeme yöntemini değiştirirseniz Facebook'ta da değişecektir. Instagram'da ödeme hesaplamanın iki yolu vardır. Manuel ödeme, önce reklam hesabınıza manuel olarak para eklersiniz ve reklamınız kullanıcılara gösterildikçe para yavaş yavaş hesabınızdan çekilir. Ve otomatik ödeme. Faturalandırma düzeyi olarak adlandırılan belirli bir tutarda harcama yapıldığında sistem otomatik olarak bir ücret alır. Örneğin otuz dolarlık bir faturalandırma düzeyi belirlediğinizi ve her gün reklamlara on dolar harcadığınızı varsayalım. Bu durumda ilk iki gün hesabınızdan para çekilmeyebilir. Ancak üçüncü gün faturalandırma düzeyine ulaştığında otuz doların tamamı sizden tahsil edilir. Ancak reklam kampanyanızı durdurmuş olsanız bile reklam ücretinin gecikmeli olarak da hesaptan çekildiği durumlar olabildiğini dikkate alalım. Ay içinde birkaç çekim olabilir. Facebook ve Instagram borçlandırma sistemine dayalı çalışıyorlar. Yani sosyal ağlar önce size reklam hizmetlerini sağlıyor ve ardından reklam tutarını size borç olarak yazıyor. Bu şekilde hesabınızda borç birikebilir ve ilerleyen dönemlerde tekrar reklam verebilmek için bu borcu zamanında ödemelisiniz. Aksi takdirde reklam hesabı bloke edilecektir. Borcunuzu ödemek için daha önce bahsettiğim otomatik ve manuel ödeme yöntemlerini kullanabilirsiniz. En uygunu otomatik tahsilattır. Ancak bu şekilde reklam verenin çok dikkatli olması ve reklam harcamalarını net bir şekilde kontrol etmesi gerekir. Otomatik ödeme seçeneğinde borç tahsilatı reklam verenin katılımı olmadan gerçekleşir. Önemli olan borç tahsil edilirken reklam verenin hesabında gerekli miktarın bulunmasıdır. Instagram reklam ücretleri tahsil etmiyor. Neden? Böyle bir durum reklam verenin faturalandırma düzeyine ulaşmadan önce reklamın gösterimini durdurduğunda ortaya çıkabilir. Diğer bir deyişle sistem tüm reklam tutarının tahsil edilmesi gerektiğine dair bir sinyal almaz. Ancak faturalandırma düzeyine gelmeden reklam kampanyasını durdurarak sistemi aldatabileceğinizi düşünmeyin. Para her şekilde sizden tahsil edilir.
Ancak daha sonra, yani aylık faturalandırma tarihi geldiğinde. Dolayısıyla paranın hesabınızdan çekilmediğini görseniz bile her şekilde tüm reklam harcamalarının geç de olsa sizden tahsil edileceğini bilin. Sistem borcu tahsil ettiği sırada kartınızda para yoksa tutar bir sonraki para yatırma işlemlerinde hesabınızdan çekilir. Tüm Instagram araçlarını nasıl kullanacağınızı öğrenmek, kendi sayfanızın tanıtımını yapmak veya Instagram hesap tanıtımı alanında uzman olarak para kazanmak istiyorsanız size güzel haberlerim var. Sosyal medya pazarlaması konulu bir eğitimimiz var. Size bu alanda yardımcı olacak tüm bilgileri bir araya getirdik. Öğrenme pratikle inşa edilir. Bu yüzden daha eğitiminiz devam ederken sosyal medya hesapları üzerinde çalışmaya başlayacaksınız. Detaylı bilgi almak istiyorsanız açıklamadaki linke tıklayın. Geleceğinizi değiştirmek sizin kendi elinizde. Sınır tanımayan bir hayat için online meslek edinin ve online'da iş yapmaya başlayın. Şimdi başlayın. Sonra keşke dememek için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri tıklamayı unutmayın.